Hostele giriş yaptım. Şu şekilde. Geceliği 7 euro. Böyle iki tane tuvalet ve banyo var. Şöyle. Geceliği 7 euro. 7.40 aslında. Pardon, 7.60 mıydı? Öyle o civarlar bir şeydi. Hani 8 euroya denk geliyordu. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben sadece yatmaya geliyorum zaten. Dışarı çıkıyorum. Dışarıdan şu şekilde gözüküyor. Şurada meydan var. Meydana çok yakın. Şu sol tarafta İskender Bey heykeli var. Yani direkt meydanda zaten, çok güzel, hani konum açısından iyi ve ucuz. Hani kahvaltı ve akşam hiçbir şey dahil değil. Sadece mutfak var, onu kullanabiliyorsunuz. Öyle yani ben. Bu şekilde.